dokuz sıfır yirmi yedi sürümü ile birlikte binek oto amortismanlarının getirilen gider sınırlandırmaları kapsamında hesaplanması desteklendi. Bu uygulama kapsamında Netsis Demirbaş ekranlarında da bazı düzenlemeler yapıldı. Bildiğiniz gibi Ö T V ve K D V tutarı ilk ay gider olarak yazılabiliyor veya maliyete eklenip amortisman tutarına dahil edilebiliyordu. Parametre giriş ekranında sıfır araçların Ö T V ve K D V'sinin gider yazıldığı, e, maliyet olarak takip edildiği veya ikinci el araçlar için üst sınır bedellerinin tanımlandığı alanlar eklendi. Ayrıca masraf kodu muhasebe hesapları tanımlama ekranında da bu kanunen kabul edilmeyen giderler için, yani bu üst sınır değerini aşan gider tutarları için hangi muhasebe kodunun takip edileceğinin belirlendiği K K G hesabı gibi bir seçenek eklendi. Ayrıca Demirbaş bilgi kartı üzerinde eğer binek oto uygulaması kullanılacaksa hangi senaryonun işletileceğinin seçildiği binek oto uygulaması alanı da eklenmiş oldu. Bu senaryolarla birlikte Stellium uygulamasını da burada işaretliyoruz. Şimdi ben, e, bir tane demirbaş kartında bir senaryo işleteyim. Şimdi bu demirbaş kartımızda, e, sıfır araç gider olarak seçtim. Aracımın da bedeli yüz yetmiş bindi. Benim burada parametrelerde tanımadığım sıfır araç ve gider olan tutarı aştığı için, e, aradaki fark olan on bin lira için kanunen kabul edilmeyen giderler hesabının çalıştırılmasını burada bekliyorum. Şimdi ben ilgili ay için amortisman tanımlamasını gerçekleştireyim. Amortisman tanımlaması gerçekleştirildi. Şimdi muhasebe fişini de oluşturayım. Temel set datamı aktarayım. Burada baktığımız zaman amortisman bilgi sekmesinde de en son K K E G olarak aylık ne kadar bir tutar hesaplandığını burada görebiliyoruz. Aynı zamanda bunun muhasebe kodunu da oluşan aktarımdan sonra seçtiğim masraf kod-, kodlarındaki K K E G hesabının çalıştığını, e, ve gider olarak yazılabilecek kısım için normal gider hesabının ç-, çalıştığını ve toplam birikmiş amortismanda da birikmiş amortisman için tanımlanan muhasebe kodunun çalıştığını görebiliyoruz. Ben bu oluşan entegrasyon havuzundaki kayıtlarımı siliyorum. Bir diğer demirbaş kartımı şu anda aktif edeceğim. Bir de oradan maliyet için bir senaryo gerçekleştireceğim.
Şimdi bu demirbaşımda e, Ö T V ve K D V'nin maliyete eklendiği senaryo için tanımladığım bir demirbaş kartı. E, binek oto uygulaması olarak sıfır araç maliyet seçtim. E, ve yüz iki bin Ö T V ve kırk sekiz bin dokuz yüz altmış lira hesaplanan K D V tutarında aracın fiyatı olan yüz yetmiş bine eklendikten sonraki toplam tutar olan üç yüz yirmi bin dokuz yüz altmışı demirbaş kartımdaki alış fiyatı bölümüne tanımlıyorum. Sonrasında gene benzer şekilde amortisman ayırma işlemini gerçekleştireyim ve amortismanımı tekrar ayırıyorum. Gene muhasebe kayıtlarını da aktarayım. Şimdi bu demirbaş kartının da kontrolünü gerçekleştirdiğimizde, e, benim maliyet için olan limitim üç yüz bindi. Fakat bu aracımın maliyet olduğu için, e, fiyatı üç yüz yirmi bin dokuz yüz altmış olduğundan yirmi bin dokuz yüz altmışlık kısmı kanunen benim, e, gider yazabileceğim limitin üzerindeydi ve buna denk, denk gelen K K E G'nin aylık tutarı burada hesaplanmış oldu. Aynı şekilde, e, benim oluşan entegrasyon kayıtlarımda da bu tutar K K E G hesabına, e, kanunen kabul edilen giderler normal gider hesabıma ve toplamı da birikmiş amortisman hesabımda muhasebeleştirilmiş oldu.